Merhaba arkadaşlar. Bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bu arada e, videoyu çekerken devamlı bazı arkadaşlarımdan şöyle eleştiriler alıyordum. Haklı da olabilirler çünkü bazılarınız bu konularda çok hassassınız. Yani arkadaki simetrikle ilgili. Ee, vallahi arkayı gördüğünüz gibi toparladım. Ee, o simetri konusunda hassas olan arkadaşların gözlerini yormamak adına. Ee, kusura bakmayın. Çünkü çok kitap var. O kitapları ancak yeni yerler geldikçe aktarabiliyorum. Başka yerlere e, koyabiliyorum. Ee, sizin gözünüze verdiğim <laughs> rahatsızlık için de o hassas arkadaşlardan özür diliyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, dün F on altılarla ilgili bir e, video çekmiştim. F on altılar vermezse ne olur diye. İlginçtir. Yani dün akşam F on altılarla ilgili bir karar çıktı sana şeyden. Yani dediler ki F on altı ile ilgili o iki tane kısıt maddesi, bunlardan bir tanesi işte Yunan hava sahasında kullanmayın gibi veya işte Biden bu konuda bir rapor hazırlasın gibi iki tane madde vardı. Bu maddeleri çıkartmışlar çünkü Türkiye şart kabul etmeyeceğim demişti. Diyeceksiniz ki ne fark edecek? Ya arkadaşlar, yani bu imzalansa da e, kendi içinde olduğumuz, yıllarca emek harcadığımız projenin içinden bizi bu kadar rahat çıkartabilenler bu uçakların teslimi sırasında da bir sürü sıkıntı yaratacağınızı, yaratacağını hep beraber göreceğiz. Türkiye'nin A planı kendi uçakları yapması olana kadar bunları tartışacağız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki o zaman niye F on altı alıyoruz? Arkadaşlar, F on altı almanın ötesinde F on altı modernizasyon programımız var. iki yüz elliye yakın uçağınız var ve bunlar modernize edilmek zorunda. Diyeceksiniz ki hani siz biz ediyorduk, ediyoruz. Ama e, belli bir e, süreç içinde bunları edebilirsiniz. Daha hızlı edebilirsiniz. Alacağınız para var. Alacağınız paraya karşılık o paranın yanmaması için e, yeni formülasyonlar buluyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de bu. Türkiye A planıyla yoluna devam edecek. MİUS'lar, M M O'lar, Hürjetler, kendi özgür projeleri, onları Blok elli ve daha üstüne I S A pozisyonları, hava savunma sistemleri geldikçe onlar e, kapıya daha çok gelecekler. Diyeceksiniz ki niye o zaman bu kadar bize kıllar, niye fikir değiştirdiler? E çünkü iki bin yirmi beş yaklaştı. Türkiye'nin kendi projelerini hayata geçireceği dönem yaklaştı, bitmek üzere. SİHA, İHA vermediler. Ne oldu? Şimdi yapıyorsunuz, hatta pazarı ele geçiriyorsunuz. Ee, uçakta da bunun böyle olma ihtimali onlar da görüyorlar. Çünkü şuna inanmıyorlardı verdikleri raporlarda. SİHA, İHA gibi diğer teknolojik ürünleri hayata geçiremeyeceğimizi düşünüyorlardı. Hava savunma sistemlerini hayata geçiremeyeceğimizi düşünüyorlardı. Ama Türkiye'nin kaderi öyle olmadı. Olmayınca Bu sefer başka bir rapor beklediler. Türkiye bunları başaracak mı? Hava e, gücünü kendi uçaklarıyla yapabilecek mi? Anladığım kadarıyla yeni gelen raporlar Türkiye'nin bu işi başaracağı yönündeki e, daha önce olduğu gibi biz bir şeye blokaj koyuyorlardı biliyorsunuz. Biz onu yapınca e, dörtte bir fiyatına teklif edip siz yapmaktan vazgeçin biz size verelim. İtalyanlar, Kanadalılar, Amerikalılar, Fransızlar gibi olduğu gibi hep bu kaderle karşılaştık. Bugün artık e, bunu yemiyoruz. E, yolumuza devam ediyoruz. A planımız e, kendi uçaklarımızı yapmak. Bunu kapatalım. E, bugün Milli İstihbarat Teşkilatı yetmiş beş tane e, P K K'nın terör örgütünün sözde yöneticilerinden nasıl etkisiz hale getirildiğinin böyle bir biyografisini yayınladı. Yani YouTube'da da seyredebilirsiniz. Kimler, nasıl e, etkisiz hale getirildi. Şöyle söyleyeyim. Tabii terörle mücadelenin en önemli unsurlarından bir tanesi tabii ki istihbarat teşkilatlarıdır arkadaşlar. Yani düzenli bir birimle bununla mücadele etmek zordur. E, konvansiyon olarak e, yapabilirsiniz belli alanlarda. İşte Barış Pınar Harekatı gibi alana girersiniz falan. Bunlar için bir kısmını konvansiyonel birlikleri kullanabilirsiniz. Ama genel olarak baktığınızda özel kuvvetler gibi, Milli İstihbarat Teşkilatı dışı operasyonları gibi, polislerin e, jöhleri, e, pöhleri gibi birimlere ihtiyacınız vardır. Daha farklı nosyonla eğitilmiş olan gruplara ihtiyacınız vardır. Bunlar olduğunda bu işte başarılı olur. Milli İstihbarat Teşkilatı iki bin on dörtten sonra e, dış operasyonlar yapma yetkisini resmi olarak aldı. Ve ondan sonra hayata geçirdi. O dönemde belki hatırlarsınız, bu maddeler çıkarken bazı maddelere itirazım vardı. Hala itirazlarım var. Yani bütün maddelerin her biri doğru diyemem. Özellikle denetim kısmında benim o dönemde söylediklerimle şu anda söylediklerim arasında hiçbir farklılık yok. Çünkü şöyle bir şeye dayanmamalı. Kanunlar da, kurumlar da kişilerin ahlakının ötesine kurumların denetilebilir olmasıyla güven almalı. Yani hiç kimse Hakan Fidan'ın güvenilirliğini sorgulamıyor. E, Ama on yıl sonra kim gelecek? yirmi yıl sonra kim gelecek? Bunu kimse bilemez. O yüzden de denetim sistemi içerisinde, denetim sistemi içerisinde denetlenebilir olmak kurumlar için kötü bir şey değildir. Benim o zamanki itirazlarım iki bin on dörtteki bazı denetimle ilgili maddelerle ilgiliydi. Şimdi gelelim iki bin on dörtteki bu e, maddelerin geçmesinden sonra nereye geldik onu söyleyeyim size. Neredeyiz? Açıkçası e, bana deseler ki ya bundan e, yirmi yıl önce Hepimiz terörle nasıl mücadele ettiğini yaşaya yaşaya öğrendik. Ee, bazı arkadaşlara bir türlü inandıramıyoruz ama yapacak da çok da fazla e, bir şeyimiz yok. Yani e, ilginç insanlarla da karşılaşıyorum bu terörle mücadele konusunda. Yani Ankara'nın batısında bir görevim yokken hani doğuda ne görev yaptın, ne yaptın diye böyle tuhaf tuhaf sorularla karşılaşıyorum. Aldığım ödülleri soran adamlar var. E, hep söylüyorum. Yani bu devletin bana verebileceği en üst e, madalya dahil olmak üzere hepsini aldım. Benim için yeterli. Yani ben bunu biliyorum. Bunun nerede, nasıl alındığı, ne yapıldığı hiç kimseyi ilgilendirmiyor. O e, devletin kayıtlarına girmiş durumda. Bunu niye söylüyorum? Bana o zaman da sorsaydınız ben size şunu söylerdim. Derdim ki yurt içinde, ki bunu ben öyle söyledim. Ee, Anadolu'dan Görünüm programı e, bir gün bulunduğum e, bölgede e, terör örgütünün böyle elinde tuttuğu, böyle ülkenin tam orta merkezlerinden bir yerindeydi. Oraya girdiğinde biz e, yani teslim olacağız dedikleri örgüt liderinin e, Abdullah Öcalan'ın böyle bir şeyi vardı, sözü vardı. Oraya temizledikten sonra oraya girdiğimizde Anadolu'dan Görünüm ekibi geldi ve tam o zirvede benimle bir röportaj yaptı. O zaman genç bir e, üsteğmenim. Söylediğim aynen şuydu. Diyordum ki biz burada sahada, yani burayı temizlemekle ilgili övünmemeliyiz. Bizim övüneceğimiz yer bunların oldukları yere giderek e, temizlemektir. Çünkü burada bunu yaptığımız müddetçe onlar e, bunu bizim aleyhimize kullanacaklar demiştim. Bakın daha bu söylediğim tarihler doksan dört doksan beşli tarihler. Yani e, ne kadar üzerinden zaman geçmiş. Hani iki bin dört, iki bin on dört, iki bin yirmi dört deseniz otuz yıl geçmiş neredeyse. E, o zaman da aynı şeyi söylüyordum. Yurt dışında yapılmalı. Bugün yurt dışında yapılıyor. Deseydiniz ki ne yapılmalı? Derdim ki Milli İstihbarat Teşkilatı bu adamların üst kadrosunu yurt dışında yakalamalı veya etkisiz hale getirmeli. B K dahil olmak üzere o dönemde işte neresiyse bunların merkezi oraya kadar girebil-, girelim, girilmeli. Yani altınızdan ısıtılmış bir e, düşük yoğunluklu, çok tehlikeli bir laftır. Düşük yoğunluklu çatışma. Yani ne sizi savaştırırlar, savaş haline getiriyorlar, ne de e, barış halindesiniz. Hafif hafif kaynıyorsunuz. Kimseyi rahatsız etmiyor ama şehitler veriyorsunuz. E, bölgesel anlamda demokrasiniz e, sıkıntıya giriyor. Dış politika anlamda sizi sıkıştırıyorlar. Bazı özel ekipmanlarda yurt dışına bağımlı oluyorsunuz. Beş katı fiyatına satıyorlar. Böyle bir tezgah kuruluyor. O yüzden de bu işi en yüksek yoğunlukla yapacaksınız veya hiç yapmayacaksınız. Düşük yoğunluk dedikleri, o dönemde düşük yoğunluk çatışma dedikleri kavram Türkiye'nin de tam aksi tezinde olan bir şeydi.
Ve o zaman ilginç bir e, şekilde bunları savunmuştum. Bugün de bunu yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Teknoloji ağırlıklı, profesyonel ordu, yurt dışında e, silahlı kuvvetlerin kullanılması, özel kuvvetlerin, içeride yalnızca İçişleri Bakanlığı'nın birimlerinin kullanılması ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Dış Operasyonlar Dairesi'nin bu şekilde elit operasyonlar yapması. Arkadaşlar, yapanların hepsine Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık. Yani e, pas mı geçelim? Yani bunlar yok mudur diyelim. Bunların hiçbiri olmadı falan mı diyelim. Yapıyorlar. Gerçekten de Milli İstihbarat Teşkilatı artık e, coğrafyasında e, böyle geçmişte C I A, işte ta doksanlı yıllarda K G B, yok efendim e, El Muharebat, yok Mossad falan diye böyle yüksek cakalarla yapılan yerde artık e, coğrafyada Milli İstihbarat Teşkilatı'nın adı anılıyor. Bu anılmaya da devam ettiği müddetçe Türkiye daha güvenli bir yer olmaya da devam edecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buna niye girdim? Hem bu yetmiş beş yılla hikayeyle hem de e, bugünlerde biraz daha böyle geçmişle ilgili taramalar yaparken istihbarat teşkilatları ile ilgili. Tabii teşkilatı mahsusa e, önemli bir e, teşkilat. E, kurulma e, yapısı ve diğerleri. Ya tabii e, şimdi Avrupa'da bin sekiz yüzlerin başında Osmanlı artık e, potaya konmuştu. Bir şark meselesi diye bir kavram oluşturmuşlardı. Ve Türkiye'nin, iç, daha doğrusu Osmanlı'nın içindeki bütün etnikler, etnik, mezhepsel grupları bir e, ayaklandırabilecek, onları e, başka bir yere doğru yönlendirecek bir mekanizma kurulmuştu. Ve ilginç tarafı, bu mekanizmaları kuranların birçoğu, yani bu casus diyebileceklerimizin birçoğu soylu ve zengin ailelere mensup, iyi eğitim almış, kendisini, kendini ülkesine ve ideolojisine adamış kişiler olmasıydı. Yani örneklerini vereyim mesela. Ee, e, Gertrude Bell, bu Irak, Suriye sahasında çok ismi geçen e, bir kişidir. Ee, hem zengin hem de asil bir aileden geliyor. Hem de Oxford'un birincisi. Ee, bunlar hem Türkçeyi biliyorlar hem Arapçayı biliyorlar. Bölgeye geldiklerinde de ya iş adamı ya işte arkeolog. Mesela Lawrence'ın ilk başladığı yer bugünkü Celabrus'un olduğu yerden başlıyor. Yani Kamışlı'nın olduğu yerde ilk arkeolojik kazılarına başlıyor. Ondan sonra böyle kazaya kaza gidiyor o Lawrence'lar. Mesela Binbaşı Noel. Binbaşı Noel onlarca Kürtçenin lehçesini biliyor. Lehçesini biliyor Noel.
E, ve bunların birçoğu e, yerleşiyorlar. Yani kimisi tarikatların içine giriyor, kimisi cemaatlerin içine giriyor, kimisi diğer yerlere giriyor. Uzun süre yaşıyorlar ve lider pozisyonlara getiriliyorlar. Daha sonra bunların bir kısmı e, kullanılıyor arkadaşlar. Peki bu dönemde Osmanlı'da ne yapılmaya çalışıyor? Teşkilat-ı Mahsusa bunun mesela birinci önceliği. Teşkilat-ı Mahsusa e, da işte bir grup e, kişi tarafından e, örgütleniyor, teşkilatlandırılıyor ve bölgelere gönderiliyor. O zamanki isyanlar ve diğerlerini bastırmaya çalışıyorlar. Yerel halkı e, bir araya getirerek oradaki Türk topluluklarını veya Türkiye'ye bağlı olan Müslümanları bir araya getirerek yapmaya çalışıyorlar. Mesela bu konuyla ilgili hiçbir şey biliyor musunuz mesela? Teşkilat-ı Mahsusa'da e, neler yapılmış, ne olmuş falan biliyor musunuz? Veya Türkiye'de bununla ilgili güzel kitaplar yazan kişiler de var, onu söyleyeyim size. Yani eskiye göre çok daha ileriki bir pozisyondayız. Ama mesela bu konuyla ilgili istihbarat teşkilatları ve diğerleriyle ilgili kaç doktora tezi vardır? Veya kaç kişi bunlarla yaşarken e, röportajlar yapmıştır? Mesela ben size bir şey anlatayım mesela. Çok ilginç geldi bana. Bir tane Amerikalı var. Philip e, Stoddart diye bir adam. Teşkilat-ı Mahsusa diye bir kitap yazıyor. E, ve bu adamın görevi Dışişleri Bakanlığı'nda İstihbarat ve Araştırma Bürosu analiz uzmanı. Yani e, Amerikalıların dış istihbaratının e, da önemli bir yer diyebilirim. Yani en azından politika belirlemek. Bu bin dokuz yüz ellilerde e, Türkiye'ye geliyor. Ve e, bin dokuz yüz elli yedide Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucusu ve en önemli lideri Eşraf Kuşçubaşı'nın yaşadığı yeri tespit ediyor. Ve tabi bu arada ilginç olan bir şey, e, bu Eşref e, Kuşçubaşı da yurda girişi yasaklanan yüz ellilikler listesinde yer alıyor. Ve bin dokuz yüz otuz sekize kadar da Türkiye'ye dönemiyor Eşref e, Bey. Sonra İzmir yakında bir yere yerleşiyor. Stoddart geliyor e, ve Türkiye'de ve Mısır'da yaşayan başka eski da buluyor. Bütün mensuplarını buluyor. Hepsiyle görüşüyor. Ve çalışmalarını bir doktora tezinde topluyor arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz on bir ile bin dokuz yüz on sekiz yılındaki yaptıkları bütün faaliyetleri, operasyonları, üyeleri, İslam ülkelerindeki etkilerini araştırıyor. İlginç değil mi? Ay ay ay.
Ve C I A'nin elinde ilginç bir vesika var. Nasıl yaptığımızla ilgili. Acaba daha sonra kullanmışlar mıdır? Bilmiyorum. Mesela hep diyoruz ya, Türkiye'nin sorunu, <laughs> hep söylediğim şeylerden bir tanesi milli uçaklar değil, milli gemiler değil, milli insanlar diyoruz. Yani düşünün, ülkesi için asilzade aileler çok rahat bir şekilde olacakken, işte okullarını birincilikle bitirenler, ülkesi için ve geleceği için gidip hiç tanımadıkları coğrafyalarda yıllarca yaşayabiliyorlar idealleri. Mesela bunlarla ilgili bu ülkelerde ne söyleniyordur? Mesela ne anlatılıyordur? Nasıl hikayeler yazılıyordur? Çok ilginçtir. İşte geçen gün hatırlarsanız bir FETÖ'cünün hikayesinde ben ve birkaç kişi şey olarak geçiyorduk. Milli İstihbarat Teşkilatı'na çalışıyoruz diye. O zaman da söylemiştim. Şeref duyarım demiştim. Yani bu konuda bir şeyim yok ama hala Türkiye'de hikaye böyle başlıyor. Aşağılamak için. Diğerlerinin kitaplarını yazıyorlar, filmlerini yapıyorlar. Lawrence'ın hikayesi bir hikaye. Peki Teşkilat-ı Mahsusa'nın o dönemde bin dokuz yüz on bir ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaptıkları yurt dışındaki operasyonlarının kaçının filmi yapılmıştır Türkiye'de? Veya bu ne zaman ne kadar tartışılmıştır? Niye buraya geldiniz? Ya kalıcı olmak istiyorsanız bir ülkenin inananlarına ve geçmişte yaptıklarını belgelemek ve geleceğin hafızasına, hafızasına bunu e, koymak zorundasınız. Yani Eşref e, Bey'i pas geçiyorsunuz. Doğrusuyla yanlışıyla koyarsınız ve öğreneceğiniz ne varsa bundan öğrenmek zorundasınız. Yalnızca İstihbarat Teşkilatı'nın e, kütüphanesinde yer almamalı. İnsanların da e, hafızasındaki kütüphanede yer alabilmeli. Neler olmuş, neler yaşanmış, buradan neler ders çıkartılmış. Diyorum ya, geçen gün de söylemiştim. Yani Amerikalılar özel kuvvetleri, akıncıları gelip inceleyerek daha sonraki teşkilat yapılarına almışlar. Ya biz kendi ülkemizle ilgili acaba akıncılarla ilgili kaç tane kitap yazmışız? Akıncıların gerçekten hikayelerini ne kadarını biliyoruz? Eğitimlerini, yaşantılarını kadar biliyoruz. İşte Deliler diye bir film yapılmıştı hatırlarsanız. Yani birçok kişi delileri yani böyle e, kafası sıyrık diye e, deli düşünmüştü. Ama ilk öyle bir şey yoktu. Yani gözü pek anlamında bir delilikten bahsediyoruz. O delilerin hikayesini bile bir tane filme çekebildik. Ve Avrupa yasakladı. İlginç bir şekilde Avrupa yasakladı. Yani şöyle yasakladı. Gece on ikiden sonra filan yayınlanmasına müsaade etti. Televizyon şeylerde, sinemalarda. Ya gece on ikiden sonra kim sinemaya gidebilir ki?
Düşünün, e, Avrupa'ya kızıyoruz. Türkiye'de kaç izlendi? Yanlış hatırlamıyorsam yani bütün izlenmesi yedi yüz bin civarındaydı. Ondan sonra da kızıyoruz. Ya ya abi işte hiç kimse bir şey yapmıyor. Arkadaşlar millet e, hani tabiri caizse e, keriz mi ya? Adam otuz milyon lira, kırk milyon lira, elli milyon lira para harcayacak ve kimse seyretmeyecek. Hiç kimse seyretmezse e, adam batacak. Şimdi bir tane e, milliyetçi duygularla yapılmış bir film. Müthiş bir film. Çok güzel bir film. Birinciyi batırdınız. Hadi ikincisi de e, gözü bek çıktı. Dedi ki o film doğru yapılmadı, ben de yapıyorum. O da gitti. Diğerleri ne yapacak peki? Hep diyoruz ya, Güneydoğu Anadolu bölgesi ile ilgili kaç tane film çekildi? Üç tane büyük operasyon yaptınız Suriye'de. Kaç tane belgesel var? Barikatlarla ilgili kaç tane belgesel yapıldı? Barikatlarla ilgili film yapıldı mı? Yok arkadaşlar. Yapılmaz. Ne sebebi de çok basittir. Ee, siz seyretmediğiniz müddetçe, siz almadığınız müddetçe, siz okumadığınız müddetçe nasıl üretsinler? Nasıl üretilsin? Başkası yapıyor. beş milyon, on milyon ödüllere doyuyor. Ödüllere doyuyor böyle. Ödüllere doyuyor. Yani barikatlar döneminde çek- çekilen belgeseli çektik. yüz on ülkede falan seyretti, seyredildi. Milyonlarca seyredildi. Türkiye'de adı bile anılmadı. Bazı arkadaşlar soruyor, soruyorlar. Aa siz Güneydoğu'da belgesel mi çekmişsiniz falan diye soran arkadaşlar oluyor. Bir tane çekildi zaten. Başka da çekilen yok yani. Evet, geldiğimiz yer böyle arkadaşlar. Ee, Teşkilatı Mahsusa Milli İstihbarat Teşkilatı. Ellerine sağlık koçların. yetmiş tane, yetmiş beş tanesi. Türkiye'ye kim dil uzatıyorsa, kim ölüm emri veriyorsa Milli İstihbarat Teşkilatı onun e, defterini dürüyor. Çünkü başka türlüsü olamaz. Yurt dışından Türkiye'ye bu kadar parmak sallanan yerde eğer onların bu kadar rahat emir verdiğini, vermesini engelleyemezseniz Türkiye güvende olmaz arkadaşlar. Her zaman çünkü kandırılacak bir adam, parayla devşirecekleri bir adam veya onun düşmanlığını elde edecek başka bir vatan haini bulursunuz Türkiye'de. Dünyanın her tarafında da bulursunuz. Önemli olan onun emrini verecek adama bedel ödettireceğinizi hissettirebilmek. O yüzden Milli İstihbarat Teşkilatı yalnız yetkisiz hale getirmiyor. Bir sonra emri verecek olan kişiye de o emri vermesiyle ilgili yüz defa düşünmesini sağlıyor.
Ama merak etmeyin. Çok kısa süre sonra unutacaksınız. Unutturacaklar. Hatta bugünün kahramanlarına size beş yıl sonra ne diyecekler çok merak ediyorum. Yaptılar çünkü. Bunun Güneydoğu'da o dönemin kahramanlarına ne yaptılarsa, nasıl e, lanse ettilerse böyle olacak. Yani böyle bir kaderi paylaşıyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Böyle bir kaderi paylaşıyoruz. Kendini kendine boğdurtturuyorlar. O padişahların en çok sevdiği, aslında en kahraman işte oğulları boğduruluyor. En işe yaramazı da iktidara getiriliyor. Zaten Osmanlı öyle bitiyor. Size de merak etmeyin. Kendi evlatlarınızı boğdurtturacaklar. Çünkü başkası boğamaz zaten. Vatansevere vatanseveri boğduracaklar. Allah'a inancı olanlar Allah'a inancı olanla boğdurtacaklar. Çünkü oradan başlayacak. İç, iç, herkesin kurdu kendi içinde arkadaşlar. Bu iş böyle gider. Yalnızca bunun bir tek istisna var. Okuyacaksınız, destekleyeceksiniz, mücadele edeceksiniz. Bağıra bağıra mücadele edeceksiniz. Bağıra bağıra mücadele edeceksiniz. Ağlaya ağlaya mücadele edeceksiniz. Ve bu onur size her yatağa başınızı koyduğunuzda sizin şeref madalyanız olacak arkadaşlar. Hep diyoruz ya, madalyanın en güzeli başkalarının size verdiği değil. Sizin vicdanınızda, aklınızda ve ruhunuzda yaptığınızdan emin olmaktır. En büyük madalya bu arkadaşlar. Bütün koçların ellerinden, küçük olmalarına rağmen ellerinden öpüyorum hepsini. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.